Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı motifli güzel bir model hazırladım yine. Ve hazırlanan modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırlanan model için menü işini yaptım ve motiflerine de lila ile pembe rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zeminden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yakışan renklerden daha doğrusu sevdiğiniz renklerden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Yine hem kolay hem çıtıptı bir model ve kullandığım tığımda 21 numara şöyle göstermek istiyorum. Elim 21 numaraya yatkın. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve modelin tanımlamasını da zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden apola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir oluşturu oluşturuyorum. Ve iki kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve 1 2 3 4 5 zincir hemen üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ardından hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ben iki motifin arasına dört tane pırpır pır yerleştirdim arkadaşlar modeli sizlere hazırlarken. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayısını çoğaltacaksınız. Sayısını çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Ve beş tane zinciri oluşturduktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. İki kez doladıktan sonra şimdi işler çekerek üçlü trabzan yaptım ve Tekrardan iki kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım. İşler çekerek üçlü trabzan yaptım. Aynı kutucuğa üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yeniden iki kez doladım. Ve şimdi sıradakine giriş yaptım. Ve tekrardan ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Buraya da yine üç tane üçlü trabzan yapacağım. Toplamda altı tane olacak ve bununla 6 tane üçlü trabzanı yapmış oldum şimdi 6 tane zincir oluşturuyorum yuva olacak bu ve modeli ters çevirdim İlk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım şimdi bir zinciri oluşturduktan sonra modeli ön yüze aldım bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım 2 İki, çekerek ikili trabzan yaptım ardından 5 tane zincir Hemen ikili trabzan yandan giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ara geçişte bir tane zincir ve bir kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım ve bir, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden beş zincir hemen trabzan yandan giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şu anda yaprağını yapıyorum arkadaşlar ve yine ara geçişte bir zincir iki kez doluyorum ve aynı şekilde yuvaya giriş yaptım ikişer çekerek Üçlü trabzan oluşturduktan sonra 5 tane zincir ve tepesine sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden bir zincir ve iki kez doladım. Yine yuvaya giriş yaptım ve şimdi önce bir ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden 5 zincir ve trabzan hemen yandan giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım ve ara geçişte yeniden bir zincir iki kez doladım. Yeniden dörtlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Önce bir ardından ikişer çekerek kapattım. Yeniden beş tane zinciri oluşturuyorum ve son yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Bu bölümü 7 tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bununla 7 tane sık iğne dolgusunu oluşturduktan sonra yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi önce 5 tane zincir. Ardından 2 kez doladım ve yine yuvaya giriş yapıyorum. 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi 6 tane zincir ve 6 hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım. 6 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Tekrardan 5 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve giriş yaptım. Yeniden sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi tekrardan 5 zincir 5 tane zinciri oluşturduktan sonra hemen tığladım, da sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. 3 zincir. 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Şimdi ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpır pır yapımıyla devam ediyorum. 5 tane zincir. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve 2 tane daha sık iğne doğrusu yapıyorum. Hemen trabzan yanından giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir ve iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıp üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. ikişer çekerek kapattım. Tekrardan 5 tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de çok kolay. Çıtı pıtı bir model dediğim gibi. Bu kadar yeterli. Hemen motif aşamasına geçeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli alıyorum. Ben pembe ile ilerledim arkadaşlar ve şimdi pembe ile devam edeceğim. 6 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile kapattım. E şimdi 6 tane zincir. 6 tane zincir oluşturduktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Yeniden sık iğne ile kapattım. Tekrardan 6 zincir Şimdi 11 tane zincir çekerek devam edeceğim. 6, 8 ve 11. Modeli ters çeviriyorum. Hemen sıradaki 6 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan 11 tane zincir. 6, 8, 10 ve 11. İkinci 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. 8 ve 11. Şimdi yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Yeşil iple oluşturduğum yuvaya ve 11 tane zinciri yeniden sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi hemen modeli ön yüze çevirerek devam ediyorum arkadaşlar. 3 tane yuva oluşturdum. Her biri 11 tane zincirden oluşan hemen sıradaki veya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Giriş yaptıktan sonra şimdi iki tane zincir çekerek purpur yapacağım arkadaşlar. Her birini iki zincirden oluşan 11 tane purpur yapacağım. İki zinciri çekiyorum, giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. İki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. 11 tane yapacağım arkadaşlar ve 4 oldu. Ve bu 11 oldu. 11 tane pırpırı oluşturduktan sonra hemen sıradaki ikinci 11 zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Buraya da yine aynı işlem. 11 tane yapacağım arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Motifimiz dediğim gibi çıt pıt bir modelden oluşuyor ve güzel duran bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanızı yazmanıza göre renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Çok kolay ve hızlı ilerleyen modellerden bir tanesi. Ve tercih edilen modellerden bir tanesi. Çıtı pıtı çünkü. Ve üçüncü yuvada ilerliyorum. Buraya da yine 11 tane iki zincirden oluşan pırpır pır yapıyorum. Ve bu 11 oldu 11 tane pırpır pır oluşturduktan sonra yine yeşil ipten oluşan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile ardından 1 ve 2 zincir ipimi kesip koparıyorum modelin motif aşaması da bu kadar arkadaşlar ve şöyle tersten yapacağım her zaman tersten ipleri yapıyoruz ve bu arada ben motiflerinde iki renk kullandım arkadaşlar. Siz renkleri çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Bu arada belirtmek de istiyorum. Modelimiz şu anda ütüsüz. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Motifimizin, modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve dediğim gibi ben modeli hazırlarken ara boşluğunu dar tuttum. 4 tane pırpır pır yerleştirdim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Hem çıtı pıtı hem kolay hem gösterişli bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şöyle de göstermek istiyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet olun.